Herkese merhaba. Ee, Usman Buckley kartının değerlendirmesi için birlikteyiz. Güzel başlayan ama kötü biten bir kart oldu. Finali de sürprizliydi. Şimdi kısaca bir değerlendirme yapalım. Bu arada bu hafta üç gün canlı yayın oyun koydum. Ee, planı paylaşacağım. Yakında görürsünüz. Haftalık plan paylaşmak istiyorum artık. Ona göre ben de işime bakacağım. Rastgele bir şeyler yapmayalım. Önceden belli olsun diyorum. Neyse. Şimdi karta ben e, prelimlere biraz geç başladım. Philip Rowe Ango, Angelosa maçını biraz önce izledim. Angelosa yenildi. E, bence hakemin maçı daha erken bitirmesi lazımdı. Ayaktayken artık kendinden geçmiş bir Losa, bilinçsiz bir şekilde savunma yapmayan, savunma yapmaya çalışan bir Losa'ya defalarca darbe attı Rowe. Ve hakem çok uzaktaydı müdahale etmek için. Buna dikkat çekmek istedim. Güzel maçtı ama ikisi de gayet canla başla dövüştüler. Takdir ediyorum. Güzel maçtı. Jamie Lynn Hort maçını izlemedim Vanessa ile olan. Vanessa kısa zamanda dövüşü kabul etmişti. Ben kısa zamanda kabul ettiğini bilmiyordum. Ee, Jamie Lynn kazanmış ama yorum yapamayacağım. Ricky Simon yine rakibi değişen başka bir dövüşçü. Cameron Smotherman'ı yeneceğini söylemiştim. Daha sonra e, arkadaşlar yorumlarda sorduklarında. İlk iki roundu Simon aldı. Hatta ben üçüncü roundu aldığını düşünüyorum. Burada hakemlerin iki tanesi de aynı fikirde. Şuradan gösterebilirim. üç roundu da ben Simon'a verirdim. Ancak hakemlerin iki tanesi sadece üçüncü roundu Simon'a vermiş. Cameron Smotherman üçüncü rounda kadar hiçbir şey yapamadı. Smotherman resmen Ricky Cameron'ı smotherladı diyebiliriz. iki round boğmuş. üçüncü roundda biraz uyanır gibi olmuş ancak yetmemiş. Ki üçüncü roundda gene Ricky'nin kafese yaslaması falan var Cameron'ın mütemadiyen. Hiçbir şey yapamadan maçı bitirmiş. Şurada rakamlara bakarsanız da maçın biraz e, Ricky'nin gayreti var. Ancak maçın biraz yavan olduğunu söyleyebilirim. Cameron'ın çok ıskası da var. Kısa kamp yaptı olabilir. Önceki bir önceki maçta mağlubiyetini hatırlayın. Bir türlü mesafeyi kapatamamıştı. Ben kazanmasını hiç beklemiyordum zaten. Bir sonraki maç Cody Durden, Jose Ochoa. Ochoa diyeceğim. Ochoa maçı müthiş bir maç arkadaşlar. Jose Ochoa'nın daha iyi olduğunu, kazanacağını tahmin etmiştim. Ama bu kadar iyi kazanacağını düşünmemiştim. Cody Durden da pek boş değil. Ee, hiç geri durmadı. Knockout oluncaya kadar Jose Ochoa'nın üstüne yürüdü. O da takdir edilecek bir şey. Ancak çok yetenekli, çok hızlı, kombinasyonları iyi bir çocuk.
E, Jose bu maçı kazanmayı bildi. Fakat görüyorum ve arttırıyorum diyen bir adam var. Malcolm Wellmaker. Müthiş bir knockout'la ilk roundda Kris Moutinho'yu bitirdi. Moutinho aynı siklette, aynı klasta değil. O gözüktü. Ama dayanıklı adam. Üstüne gitmeye devam etti. O da takdir edilecek bir şey. Her şey güzel gidiyor. Bu kart cayır cayır yanıyor diyecekken tam Michael Chiesa, Court McGee hayır dedi. Biraz yavaşlayalım. üç round. İnsanı uyutan bir dövüş. Doğru düzgün tehlike yok. Bakın bütün tarafların takedownları başarısız sonuçlanmış ama bu savunmanın iyiliğinden değil, bu takedown hücumlarının kötülüğünden. Öylesine bacağı yok diyeyim diye Court McGee adamın bacağına sarılıyor mesela. Hiçbir şey gelmeyeceği belli. Sorsan takedown. Değil. Denemesi bile değil. Michael Chiesa striking departmanında Court McGee'den daha iyi. Zaten bunu gösterdi. Court McGee'nin sağ gözünde biraz kanlanma, burnunun üstünde biraz kanlanma oldu. Ama çok keyifsiz bir maçtı. Hani bir an önce bitsin diye hepimiz de baktık. Court McGee'nin emekliye ayrılması lazım bence. Çünkü artık belli ki dövüşemiyor. Hele Michael Chiesa gibi bir adama karşı dövüşememesi, o da otuz yedi yaşında. Daha da kötü gösterdi bence Court McGee'yi. Michael Chiesa'nın da artık eldivenlerini bırakması lazım. Welterweight'te birisine kurban edileceğini düşünüyorum bir sonraki maçında. Çünkü eğer kendisinden genç biriyle kapışırsa sanmıyorum ki ve Striker'la bilhassa kapışırsa sanmıyorum ki ayakta durabilsin. Gelelim Light Heavyweight maçına. Paul Craig, Rodolfo Bellato. E, Rodolfo Bellato'nun kazanacağını söylemiştim. Paul Craig'in dönen tekmelerine, yumruklarına, kafaya tekmelerine, her şeyine mükemmel savunma yapmayı başardı Bellato. Paul Craig bir şey sallıyor, tak. Bir şey sallıyor, tak. Böyle çeliyor. Çok iyi gidiyordu. Hatta Paul Craig'i yere de aldı ilk roundda. Ve ben her şey bu kadar iyi gidiyorken neden numara yapmayı seçtiğini anlamadım. Dizleri yerdeyken, Paul Craig ground and pound yapıyorken Paul Craig up kick'le Rodolfo Bellato'ya vurdu. Rodolfo Bellato bunun üzerine hakeme baktı ve kendini yere bıraktı. Knockout olmuş gibi davrandı falan filan. Hakem korkak olduğu için bu roundu, bu dövüşü diskalifiye ile bitirmedi, no contest'le bitirdi. O sırada yayında konuşuyorduk. Bir arkadaşımız dedi ki eğer yeteri kadar round tamamlanırsa hakem kararına gidilir falan filan. Peki kuralın net açıklamasını bilmediğim şey, acaba dedim bilmediğim bir şey mi var? Şimdi onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın hakemin korkak olduğunu, e, bu sporda tıpkı bokstaki gibi adi değil, iş bilmemezliğin, beceriksizliğin müsamaha gördüğünü göstermek istiyorum size. Bakın.
Diskalifiyeye ne sebep olur? Hakeme uymamak diskalifiyeye sebep olur. Eğer birisi ringden düşerse, yukarıda o yazıyor. Yukarıda beş yerde diskalifiye kelimesi geçiyor. Oradan buldum bunu da. Eğer ringden düşerse dövüşçü, birilerinin yardımı olmadan yürüyemiyorsa, ringe kendisi gelemiyorsa diskalifiye olur. Peki kasıtlı faullerde ne olur? Eğer bir sakatlığa sebep olursa ve bu sakatlık dövüşün bırakılmasına sebep olursa buna sebep olan dövüşçü diskalifiye olur diyor. Eğer dövüş devam ederse iki puan kesilmesi lazım. Eğer dövüş devam ederse. Bir şey söylemek istiyorum burada. Hep aklıma Jon Jones maçı geliyor. Anthony Smith'le dövüştüğü maçı hatırlarsınız. Orada Jon Jones'tan iki puan kesildiğini hatırlamıyorum. Sonra eğer bir kesik, şişme vesaireye sebep olursa ve e, yarısından fazlası oynandıysa roundların, o zaman technical decision'a gidilir. Yani o sıradaki skor kartlarına bakılır diyor. Bunu Henry Cejudo maçında gördük. Bu kuralı mesela ben o zamana kadar bilmiyordum. O maçta öğrenmiş oldum. Eğer kişi kendisini sakatlarsa rakibine faul yapmaya kalkarken o zaman hakem onlara insaf etmez diyor. Ama devam ediyorum diğer diskalifiyeye, diskalifiye kuralına. Eğer sportmenlik dışı bir şey varsa diskalifiye olur diyor ve bakın burada asıl önemli olan bu. Eğer herhangi bir faul maçı bitirmeye sebep olursa ya da birden fazla faul varsa ya da hakemin kuralına uymazsa diskalifiye, değil mi? Altında bakın no contest için ne diyor? Eğer bir kart kazayla sakatlık yüzünden durdurulursa skor kartlara göre belirlenir ya da no contest. Ee, pardon. Skor kartlara göre belirlenir demek istemedim. Yanlış söyledim. Ya da yeteri kadar zaman geçmemişse skor kartlara göre değerlendirilmesi için no contest. Şimdi bu korkak hakem ve korkak e, spikerler, yorumcular accidental injury diye iddia ediyorlar. Accidental injury değil, kazayla olmuş bir şey değil. Paul Craig bilerek, isteyerek kafasına vurdu. Bu kadar. Bilerek, isteyerek kafasına vurduysa diskalifiye abi. Burada e, şu var. Bellator rol yapıyor. Bellator kendi aptallığına yansın. Hiçbir şey yapmasa, şöyle dümdüz dursa, ben devam edemeyeceğim dese başka hiçbir şey demesine gerek yok.
Hakem Bellato'nun rol yaptığını görmesine rağmen, hani rol yapıyor ama adam gene sakatım diyor nihayetinde. Devam edemiyorum diyor veya devam etmeye elverişli olmadığını gösteriyor. Eğer kasıtlı yapılan bir hareket sonrası adam devam edemiyorsa diskalifiyedir abi. Paul Craig'in diskalifiye olması lazım. Bu işi bilmeyen adamlar hakemlik yapıyorlar. Bu işi bilmeyen adamlar yorumculuk yapıyorlar. Sinir oluyorum. Neyse. Bir sonraki maça geçelim. Bu arada bu diskalifiyeler falan sanki U F C'nin siciline işleyecekmiş gibi davranıyorlar her seferinde. Yani o da sinirimi bozuyor. Sanki U F C dövüşçüsü olunca aman U F C herhangi bir U F C dövüşçüsünün kalbini kırmayalım. Abi sen hakemsin, sen keseceksin. Herhangi bir tartışmayı keseceksin. Net olacaksın. Böyle bir şey olmaması lazım. Kesinlikle olmaması lazımdı. Hele dövüş gibi bir tarafın mutlaka, hatta iki tarafın da mutlaka zarar gördüğü durumlarda net olacaksın abi. Kimseye iyilik yapmayacaksın, iltimas geçmeyeceksin. Paul Craig'in diskalifiye olması lazımdı. Paul Craig'i sevmemek için bir sebep daha. Maçtan önce ringin ortasına, kafesin ortasına kadar geldi. Hakem anons ederken, e, spiker anons ederken böyle baktı adıma falan. Dövüşte hiçbir şey yapamadı. İçi boş bir adam. Paul Craig'i sevenleri de anlamıyorum. Sinirlendim. Ama biraz daha sakinleşeceğiz. Aslında sakinleşemeyeceğiz çünkü Oumar Sy'da başka bir mal çıktı. E, Alonzo Menifield'la Oumar Sy maçı. Oumar Sy'ın kazanacağını düşünüyordum. Oumar Sy teknik olarak çok daha ileride Alonzo Menifield'dan. Ancak Oumar Sy'ın böylesine bir çekingen davranması hiç, hiç ama hiç mantıklı gelmedi bana. Alonzo Menifield'ın knockout gücünün olduğunu biliyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama Oumar Sy hayatında ilk defa kendisini knockout edebilecek birisiyle karşılaşmış gibi davrandı. Çok korkaktı. Hiçbir darbe almamak için aşırı çekingen davrandı. Daha uzun menzili olmasına rağmen hem yumrukta hem tekmede düzgün kullanamadı bunu. Bu bir. İkincisi kesinlikle yanlış tercih yaptı. İkinci roundda bir takedown denemesi var. Bütün enerjisini ona harcadı. Üçüncü roundda neredeyse knockout oluyordu. Kendisinden bu kadar yaşlı bir dövüşçüye karşı menzil avantajı da varken hiçbir şey yapamadı. Üstelik Oumar Sy'ın ne kadar teknik olduğunu önceki dövüşlerden biliyoruz. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Oumar Sy teknik bir adam. Alonzo Menifield o kadar kötü birisi değil. Ancak Oumar Sy hem yumrukta hem tekmede, tekmede teknik bir adam. Ee, bir türlü açılamadı. Bir türlü dövüşemedi. İçi boş çıktı. Çok çok şaşırdım ben. Alonzo Menifield'ı tebrik ediyoruz tabi. Ancak Oumar Sy'ın bu kadar yenilmesini, bu kadar kolay yenilmesini anlayamadım. Bir sonraki maç Mansur Abdülmalik Cody Brundage maçı. Ee, Mansur Abdülmalik Cody Brundage maçı da enteresan bir şeye sebep, bir e, olaya sahne oldu. Mansur Abdülmalik çalışmış, çalışılmış bir kafa attı içeri girerken üçüncü roundda ve hakem kararıyla bitti.
Neden? E, çünkü Cody o darbeyi aldıktan sonra dövüşemedi, bıraktı. Hakemle maçı durdurdu. İçeri girerken dirseği atıp, dirseği atmak için kafa atarak, düz böyle karşısındaki adamı kafa atarak içeri girdiğini düşünün. Ee, kötü bir görünümdü. Ben direkt diskalifiye, yavaş çekim izledikten sonra kasıtlı olduğunu gördüğüm için diskalifiye edilmesi kararındayım. Çünkü rakibi dövüşe devam edemiyor. Ve kasıtlı atıyor kafayı. Ama bu benim kanaatim. Kasıtlı atıyor diyemem. Sadece idmanlarda çalıştığı belli. E, clinch'e girmeye çalışıyor diye de iddia edebilirsiniz. O yüzden kesinlikle diskalifiye edilmeli diyemem. Yalnız Cody Brundage'ı tebrik etmek lazım. Çok yürekli dövüştü. Hiç rakibi favori, knockout gücü var falan demedi. Mesela Oumar Sy'ın kulaklıkları çınlasın. E, Cody Brundage knockout etmeye çalıştı Mansur Abdülmalik'i ve neredeyse de alıyordu. Ben o kadar yetenekli olmadığını biliyordum zaten ama bu kadar yürekli çıkacağını da düşünmemiştim. Ne yalan söyleyeyim. Onu takdir ettim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizi merak ediyorum. Mansur Abdülmalik diskalifiye mi olmalıydı? Neydi? Ne olmalı? Bir yorumlarda paylaşın. Şimdi bir sonraki dövüşe geçiyoruz. Cody Garbrandt, Raoni Barcelos. Barcelos'un kazanacağını düşünüyordum. E, Cody Garbrandt gerçekten de mental olarak tuhaf bir yerde. Birisine bir yumruk attıktan sonra ringin ortasında hemen şov yapmaya başlıyor ama anında. Sanki dünyaları yenmiş gibi. Sonraki roundlarda da Anya'yı Konya'yı gördü. İlk round ve ilk başta Cody Garbrandt'ın hız farkı müthişti Barcelos'la. Hani bir tanesi yavaş çekim dövüşüyor gibi gözüküyordu. Cody Garbrandt'ın üçlü flörleri vardı. bir iki üç ileri giderek bir de sağ sol sağ diye ya da sol sağ sol diye ileri, sürekli ileri gitti. Bunu ilk roundda bir iki kere yaptı ve bunu yedirmeyi başardı. Ancak Barcelos e, gayet tecrübeli bir adam. Hatta Barcelos bizim daha önce favorimiz, dövüşü kazanacağına dair favorimiz ve geleceğinin parlak olduğunu söylediğimiz Peyton Talbott'u yendi, hatırlayın. Orada büyük sükse yaptı. E, Barcelos biz bunlardan çok gördük dedi. E, ve Cody Garbrandt'ı neredeyse knockout'ta ediyordu. Cody Garbrandt'ın çenesinde o kadar dayanmasını beklemiyordum. Bir iki tane güzel vuruş aldı. Bir knockdown olur gibi oldu. Ama devam etti Cody Garbrandt. O beni şaşırttı. Ben knockout bekliyordum çünkü Barcelos'tan. Mutlaka bir sağ elle yakalayacaktır diyordum. Takedown defansının müthiş olduğunu gördük Cody'nin. Bakın on bir takedown denemesi var. Bir tanesini alabilmiş sadece. Ve her seferinde tek ayak üstünde olmasına rağmen rakibine sallamaya da çalıştı. Kolay, hiç dengesi bozulmadı Cody Garbrandt. Bu inanılmaz bir şey. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum takedown konusunda. Yani rakibinizi durdurursunuz ama tek ayak üstünde rakibinizin yüzüne bakıp normal ayakta dikiliyormuş gibi davranmazsınız. Cody bunu yapıyor. O konuda hakkını yemeyelim. Güzel. Ancak Barcelos hakkıyla kazandı diyebilirim. Şurada Barcelos'un puan durumuna bir bakalım. Barcelos'a hakemler ne demiş?
Evet. İlk roundu Cody'ye vermişler. Diğer iki roundu Barcelos'a vermişler. Ben minimum iki bir diyordum. Ancak ilk roundda Barcelos'a verebilirdim. Biraz da uykusuzluğun etkisi vardı. Belki duygusal da yaklaşıyor olabilirim. Ama Barcelos'un maçı kazandığı kesin. Sadece iki roundla mı üç roundla mı ona karar verilmesi lazım. Derken bir diğer dövüş Edmen shahbazyan, Andre Petroski. Shahbazyan yetenekli ama sakar bir dövüşçü. Ben ona umut bağlamayı uzun zaman önce bıraktım. Karşısında da çok iyi olmadığı halde iyi olduğunu düşünen Andre Petroski var. Andre Petroski'nin bir önceki dövüşünde Vieira maçını hatırlayın ne kadar kötüydü ve ben Vieira'nın kazandığını düşünüyordum. Ee, Dylan Budka'yı yenmesi mesela üç round sonunda, Dylan Budka çok kötü bir dövüşçü bence. Bir şey ifade etmiyor. Bence gerçekten Andre Petroski kendisini çok iyi sanıyor. Böyle bir sıkıntısı var. Ve köşesi de doğru düzgün bir tavsiye vermiyor. Round aralarında bunu gördük. Shahbazyan daha önce görmediğim kadar iyi bir jab kullandı. Andre Petroski cebiyle uzakta tutmayı başardı. Ama sadece ceble dövmedi. Yakınına geldiğinde sağ direğiyle vurmayı başardı. Petroski'nin, ben bunu canlı yayında söyledim yorumu. Petroski sürekli guard değiştiriyor. Southpaw yapıyor, sonra ortodoks yapıyor. Southpaw yaparken dual stance diye düşünüyorum. Petroski'yi o kadar yakından incelemedim. Dual southpaw mu bilmiyorum. Ancak southpaw'ken, yani sağ el sağ ayak öndeyken takedown deniyor ve bir şey başaramıyor. Çünkü arada çok fazla mesafe var. Alamazsın öyle. Hiç doğru düzgün setup falan yapmadan, cebin altına girmeden alamazsın. Petroski uzaktan böyle ellerini kollarını sallayarak Edmen, Edmen Shahbazyan'dan takedown alabileceğini düşündü. Alamadı. Ama ne zaman ki Ortodoks'a döndü, sol kol, sol ayak ileride, müthiş kombinasyonlarla Shahbazyan'ı yaralamayı başardı. Vücuda sağ, kafaya solla çıktığı en az iki kere kombinasyon var hatırladığım. Ki dövüşü on iki saat önce izlemişim bakın. Hala hatırlıyorum. Ee, Ortodoks'ta bu başarıyı yakalamışken ve bunu tesadüfen fark ediyoruz. Çünkü dövüşte sürekli guard değiştiriyor ya. Ortodoks'ta mükemmel bir şekilde başarılı dövüşüyorken Southpaw'da hiç bunu yapamıyor. Çünkü Southpaw'da başka şeyleri yapmaya çalışıyor. Ortodoks'ta başka şeyleri yapmaya çalışıyor. Alışkanlığı böyle. Koçlarının kenarda iyi dövüşüyorsun, bunu yaparsın, bilmem ne, sen adamsın demesi ve doğru düzgün bir tüyo vermemesi çok kötüydü. Petroski iyi bir koçlukla bu maçı kazanabilirdi. Sadece ortodoks dövüşerek. Ancak Petroski de kendi bulduğu altını fark etmedi. O madeni görmedi ve sürekli guard değiştirmeye devam etti. E Shahbazyan da cezasını kesti. Çok zevkli bir maç değildi. Shahbazyan'ın iyi bir şeydi ama çünkü disiplinin dövüştüğünü gösterdi.
Dövüşte konuştuk, kaburgaları biraz tuhaf gözüküyor diye. Benim de gözüme battı. Bir, bir tuhaf duruyordu ama kaburga olduğu için çok bir değişiklik olmaz diye düşünüyorum. Enteresan bir şekilde çıkık duruyordu kaburgaları. Dövüşle ilgili söyleyebileceğim bu kadar. Bir sonraki dövüşe geçecek olursak Rose Namajunas Miranda Maverick maçı. Ben e, Miranda Maverick'in kazanacağını düşünüyordum. Dövüş iyi başladı. Bu dövüş heyecanlıydı. Rose'un e, Miran Rose'un ne kadar hızlı olduğunu gördük. Miranda'nın sol eline ilk başta cevabı yoktu. Ancak sonradan şampiyonluk ruhunu gösterdi. Karşılıklı takedownlar olmadı. E, Maverick kendisi takedown olamadı biz bir şekilde. Ancak Rose'u e, reverse'le üstüne çıkıp neredeyse submit ediyordu. Bu da çok heyecanlı bir şeydi. Rose submit edecekken bir choke alır mı diye bakarken biz bir anda iş Maverick'in, Miranda Maverick'in üste çıkıp e, şey almasıyla, half guard'dan arm triangle almasıyla, yani Shane Carwin Brock Lesnar maçı hep aklıma geliyor. Oradaki gibi almaya çalışmasıyla bitti bir round. Ve ben üç round olduğunu tamamen unutmuşum. üç roundda e, bence yani tadı damağımda kaldı diyebilirim. Özellikle önceki kötü maçlardan sonra paleti temizlemek için güzel bir şeydi. beş round olsa Maverick belki sonra gelir miydi bilemiyorum. Ancak Rose zorlukla karşılaştı. Zorluğun üstesinden geldi. Takdir etmek lazım ve daha hızlıydı. Maverick'in daha güçlü olacağını bekliyordum. Maverick daha güçlü gözükmedi. Clinchlerde falan Rose kendini o kadar ezdirmedi. Sadece Maverick'in ters guardlıyken Southpaw'dan vurduğu sol direkler var. E, Southpaw'a karşı biraz zorlandı Rose Namajunas. Ama kazanmasını bildi. Tebrik ediyorum. Ve geliyoruz final maçına. Kamaru Usman, Joaquin Buckley. Büyük sürpriz. Ama bu öyle bir sürpriz ki ilk roundun ilk dakikasını gördükten sonra aa bunun böyle olacağı belliymiş, biz niye Buckley kesin yener ki diye söylemeye başladık. Neden? Hep Kamaru Usman'ın dizlerini konuştuk ama adam kafese çıkabiliyor. Yürüyemiyor ama belki kafese çıkınca hiç dizmiz dinlemiyor. Takedown'u müthiş. Joaquin Buckley'nin takedown'u durdurabileceğini düşünüyorduk. Takedown'u durduramadı. Takedown'u durduramadığı için Kamaru Usman yere aldığı Buckley'e hiç şans vermedi. Ve çoğunlukla round'un başında yere aldığı için herhalde üç buçuk dakikadan sonra hiç beklemedi. İlk üç, şey ilk bir buçuk dakikada almış oldu yani üç buçuk dakika falan genelde Buckley yerde dayak yedi. Ground and Pound ve Kamaru Usman'ın Ground and Pound'u da fena değil. Ne kadar açtığını gördünüz Joaquin Buckley'nin sağını solunu. Buradan şu sonuç çıkıyor. Buckley tıpkı M V P gibi takedown defansı çok iyi değil.
Colby testi demek ki yeteri kadar iyi bir test değilmiş. O sırada Colby'nin de sağının solunun açılmış olduğunu düşünürsek o takedown'lar Kamaru Usman seviyesinde bir takedown değilmiş. Joaquin Buckley'nin iki sıkıntısı var. Bir, takedown defansı. Takedown'u savunamadın diyelim. Aşağıda ya rakibin üstüne çıkmak için ya da rakibini submit etmek için bir planın olur. Yani bütün roundu aşağıda guard tutarak geçirmezsin. Darbe alarak geçirmezsin. Joaquin Buckley beş roundda bunu yaptı. Eğer takedown defansı olsaydı Kamaru Usman'ın hiç şansı yoktu. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü ayakta geçen süre boyunca Joaquin Buckley ilk round, yani bütün roundlarda ilk başlarda Kamaru Usman takedown için e, açık kollarken Kamaru Usman'ı birkaç kere güzel yerleştirmeyi başardı. Kamaru Usman'ın çenesinin hala iyi olduğunu, çok iyi olduğunu gördük. Buckley'nin o vuruşlarına dayanıp hiç sersemlemeyip sonra takedown denemesi ve alması, çok rahat alması gene Kamaru Usman'ın takdir edilecek yanı. Joaquin Buckley'nin takedown defansına acilen çalışması lazım. Bizim İbo'nun yanına Dağıstan'a gönderelim dedik yayında. O iyi olur. Çünkü güreş yapabilen, Kamaru Usman gibi takedown alabilen bir dövüşçüye karşı Joaquin Buckley'nin ayakta yumruk yerleştirmek ve şansa yerleştirmekten bahsediyorum. Ondan başka pek bir şansı gözükmüyor. Yani Şavkat'a gelirse, hatta Belal'le dövüşürse, gerçi onlar bu siklette e, bir dakika kafam karıştı. U F C rankings'e bakacağım. Şavkat'la aynı siklette diye düşünüyordum ama evet. Hala bir sersemlik var üstümde. Uykusuzluktan dolayı. Jack Della Maddalena'yla ben hiç kapışabileceğini düşünmüyorum şu anda Buckley'nin. Yetenek olarak kapışabileceğini düşünmüyorum. Sean Brady, Belal Muhammed, Şavkat Rahmanov, bunların hepsi Buckley'i takedown konusunda üzecektir. Michael Morales takedown denemez ama e, o da Buckley'i uzakta tutabilir bu gidişle. Öyle gözüküyor. Gerçekten çok büyük prestij kaybına uğradı gözümde. Yani bugüne kadar ya kazandığı adamlar bu kadar elit değildi. Ondan sonra ben knockout artistim diye geziniyor diyebilirler Buckley'e karşı şu anda. Öyle söyleyebilirim. Böyleyken böyle arkadaşlar. Ee, biraz yorgun olduğum için gelecek haftanın kartını da yarın akşama değerlendireceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyorum. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.